İnsanoğlu var olduğu günden beri gerek teokratik gerek ezoterik yöntemlerle kendi tekamülüne erip kamil insan olma çabasındadır. Nihayetinde tüm öğretinin sonu düşüncelerimizin aslında evrenle iletişim kurmak için bir araç olduğunu öğrenmekten geçer. Bu videoda Bodrum gibi birçok kez gittiğiniz yerlerde neleri atladığınızı, fark etmediğinizi görecek ve öğreneceksiniz. Türkiye'deki gizli kapıları bir bir açacak ve gizemi iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Eğer gerçekten yaşamınızın en azından bir bölümünü Indiana Jones gibi yaşamak istiyorsanız ve şu veya bu şekilde dünyanın bir yerlerini gezebilme fırsatı elde edebilirseniz, görmenizin şart olduğu yerler vardır. Mısır'da Giza Piramitleri, İngiltere'de Stonehenge, Paskalya Adası, bir İnka antik kenti olan Machu Picchu gibi bilinen ünlü ve kutsal gizem merkezleri gibi. Ama böylesine popüler örneklerin karşısında onlardan hiç aşağı kalmayan bir de Türkiye gizemleri vardır ki saymakla bitirilemez. Az evvel saydığım yapıların bazıları antik çağlarda belirli işlevleri olan bazı enerji portalları üzerine inşa edilmiş konvansiyonel yapılardır. Bu yapılar özelliklerine göre belli ritüeller çerçevesinde insanların farklı sezilerini geliştirmek amacıyla inşa edilmiştir. Ülkemizde de böyle özel ve mühürlü yerler vardır. Antik çağlarda bu yerlerin insanların farklı mistik yeteneklerini geliştirdiğine veya açığa çıkarttığına inanılıyordu. Taş kapı olarak da bilinen yapı Van'ın beş kilometre kuzeydoğusunda Akköprü mahallesindedir. Kayaya oyularak iki dikey dikdörtgen çerçeve içine alınmış ve yüzeyinde Urartu çivi yazılarının bulunan bir kaya nişidir. Urartu kralı İşpuini dönemine ait olan taş kapı, Urartu dini ile ilgili bilgilerin bulunduğu önemli kaynaklardan biridir. Kapı üzerindeki kitabede Urartu ülkesi için kutsanan tüm tanrı ve tanrıçalar, bunlara sunulan günlük kurban listeleri ve kutsal sayılan dağ, nehir ve kentler bildirilmiştir. Kitabenin bulunduğu nişin hemen ön tarafında yatay dikdörtgen şeklinde kayaya oyulmuş bir de kurban sunağı bulunmaktadır. Taş kapıya meher kapısı da denmektedir. Meher aydınlatan anlamına gelen bir kelimedir.
Taş kapı ile ilgili çeşitli inanışlar vardır. Bu yapının bir hazine kapısı olduğu, yılda bir kez ancak bilinmeyen bir zamanda ve sürede açıldığı ile ilgili efsaneler anlatılır. Rahmetli araştırmacı Atanir'un bu kapı hakkında antik kaynaklarda başkaca bilgilere de ulaşmıştır. Kapının üzerindeki yazılar belli başlı şifreler içermektedir. Denklem çözümlendiğinde kapının hangi gün hangi saatte açıldığı çözülmektedir. Ayrıca kapının açılması için bazı kurban ritüelleri de yine üzerine şifreli şekilde nakşedilmiştir. Kapı açıldıktan sonra içeri giren kimse için zaman artık durur. Burası sonsuz bilgelik kaynağıdır ve kainatın bilgeliğinden giren kişinin evrendeki misyonunca ikramda bulunur. Ayrıca yirminci yüzyılın ünlü okültistlerinden Aleister Crowley de bu kapının dünyada var olduğu bilinen bazı enerji hatlarından bilgelik enerjisi hattının tam kesişme noktasında konumlandığını anlatmıştır. Denizli ilinin on sekiz kilometre kuzeyinde yer alan Hierapolis antik kentinin arkeoloji literatüründe Holy City yani kutsal kent olarak adlandırılması, kentte bilinen birçok tapınak ve diğer dinsel yapının varlığından kaynaklanmaktadır. Kentin kuruluşu hakkında bilgilerin kısıtlı olmasına karşın Bergama krallarından ikinci Eumenes tarafından milattan önce ikinci yüzyıl başlarında kurulduğu ve Bergama'nın efsanevi kurucusu Terphous'un karısı Amazonlar Kraliçesi Hiera'dan dolayı Hierapolis adını aldığı bilinmektedir. Hierapolis, Roma İmparatoru Neron dönemindeki büyük depreme kadar Helenistik kentleşme ilkelerine bağlı kalarak özgün dokusunu sürdürmüştür. Milattan sonra beşinci yüzyıldan itibaren Hristiyanlık merkezi olması, milattan sonra seksen yıllarında Hazreti İsa'nın havarilerinden olan Aziz Filip'in burada öldürülmesinden kaynaklanmaktadır. Hierapolis on ikinci yüzyıl sonlarına doğru Türklerin eline geçmiştir. Kentin en önemli caddesi Frontinus Caddesi'dir. Bu cadde doğrudan kentteki Apollon Tapınağı'na bağlanmaktadır. Günümüzde de açık hava arkeoloji müzesi olarak hizmet vermektedir ve UNESCO Dünya Mirası listesinde de yer alır. Mart iki bin on üçte İtalyan arkeologlar Apollon Tapınağı'nda çok özel bir kapı keşfettiler. Bu kapının eski Yunanlıların bir cehenneme giriş kapısı olarak kutsadıkları bir kapı olduğu yapılan incelemelerden sonra anlaşıldı. Yazıktır ki Türk yetkililer buraya Cin Kapısı adını uygun gördüler. Eski insanlık yeraltı dünyasına hayran kalmıştı. Hem Yunanlar hem de Romalılar Hades ve Plüton'un yeraltı alemine yürekten inanıyordu. Yine de kapıyı yapanlar antik Yunanlar ve Romalılar değildir. Kapıyı kimlerin inşa ettiği halen araştırılmaktadır. Apollon Tapınağı kapının üzerine inşa edilmiştir. Yunan kaynaklarından öğrendiğimiz kadarıyla buraya yüksek rütbeli rahipler ve ülke yöneticisiyle saray kahini dışında kimsenin girişine izin verilmiyordu. Yunan kaynakları bu gizemli yerlere yolculuk edebilen yolcuların hikayesini anlatır ve onlarla bir şekilde tanrıların arasında seyahat etmelerine izin verildiğinden sıkça bahsedilir.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında koruma alanı ilan edilen örümcek ormanları iki bin altı yüz otuz dekarlık bir alanı kaplıyor. Kürtün'e on yedi kilometre uzaklıkta olan bu alanda Avrupa ve Kafkasların en boylu ve çaplı ladin ve göknarları bulunuyor. Ortalama dört yüz on yedi yaşına varan ağaçların dört asra şahitlik etmelerinin verdiği gururla dimdik yükseliyorlar. Dünyada hemen her kültürde perilerle ilgili binlerce hikaye anlatılır. Ancak bu anlatılanların bir kaynağı vardır. Adına ister peri denilsin, ister başka bir isim. Onların fiziksel bedenlerle maddesel olarak dünyamızda var oldukları gerçeğini değiştirmez. Perilerle ilgili en önemli çalışmayı bin dokuz yüz elli yılında kriptobiyolog ve arkeolog Thomas Merlin yapmıştır. Buna göre periler kendi içlerinde elli iki farklı türe ayrılıyor. Bazıları etçil, bazıları ise otçul olup ormanların derinliklerinde inşa ettikleri şehirlerde ve koloniler halinde yaşayan akıl ve bilinç sahibi, konuşabilen zeki yaşam formlarıdır. Ayrıca Thomas Merlin'in çalışmalarında nasıl yakalanabilecekleri, ne tarz tuzak ve yemler kullanılması gerektiği, hangi türe nerelerde rastlandığı ayrıntılı olarak anlatılmaktadır. Madeni paralar ve parlak taşlar perilerin dünyasında özellikle kıymetlidir. İşçi perilerin bulundukları bölgelere yakın yerleşimlerdeki evlere girerek bu tür eşyaları çaldığı birçok defa kayıtlara geçmiştir. Keza bunların koloninin kral ve kraliçesine hediye etmektedirler. Peri şehirlerinde kral ve kraliçe ayrılan bölümlerde oldukça fazla miktarda değerli taş ve madene rastlanmıştır. Bu durum yüzyıllardır masallarda anlatılan peri hazinelerine de ilham kaynağı olmuştur. Thomas Merlin hayattayken bu varlıklarla beraber aynı evi paylaşmış, dünyanın dört bir yanından bu varlıkların izini sürerek yakalamış ve bu konuda dünyanın en önde gelen koleksiyonunu oluşturarak insanlığın hizmetine sunmuştur. Merlin çalışmalarında perilerin Türkiye'deki lokasyonu için Gümüşhane'deki örümcek ormanları bölgelerini işaret etmiştir. Yine bazı antik Yunan mitlerinde de bu bölgeden geçen pek çok kahramanın hikayeleri anlatılır ve ormandaki perilerle ne şekilde iletişim kurup onlardan bilgi aldıkları sıkça vurgulanır. Antik ismiyle Pergamon, modern ismiyle İzmir'in bir ilçesi olan Bergama, antik dönemin en gözde şaheserlerinden biri olan Büyük Sunağı yaklaşık iki bin iki yüz yıl topraklarında saklamıştır. Pergamon sunağı, şeytanın tahtı unvanını kazandıracak olan Hristiyanların Aziz Yuhanna'sının vahiyinde geçen kısa bir anlatımda yer alır ve gözden kaçırılmaması gereken bir öneme sahiptir. Vahiyde Yuhanna, Anadolu'daki yedi Hristiyanlık cemaatinden biri olarak gösterdiği Pergamon'da şeytanın tahtının bulunduğundan bahseder. Telepos, Pergamon'un efsanevi kurucusu, Atalosların mitolojik atasıdır. Yarı ölümlü tanrı Herakles'in oğlu olan Telepos, Tegea kralının kızını hamile bırakır ve Tegea'dan gider. Kehanete göre kralın bir torunu olacak ve kralı öldürecek, yerine geçecektir. Kral, kızının hamile kaldığını anlayınca doğan çocuğu burada şeytana kurban eder. İnanışa göre bu sunağa bebek kurban edenlerin ruhani alemden güçlü bir şeytan yahut bir dev emrine verilir. Sunağın dış cephesinde ise mitolojik bir anlatım, devlerle savaş sahnesi yer alır.
Gigantomachia diğer mitolojilerde de olduğu gibi Yunan mitolojisinde de anlatılan evrenin oluşumuyla bağlantılı olarak düşünülür. Evren ilk olarak kaos olarak adlandırılan bir boşlukla başlar. Bundan sonra kendi kendine oluşan ilk tanrıça toprak ana Gaia meydana gelir. Gaia üremek için gök tanrısı Uranüs'ü doğurur. Zamanında çeşitli kültlerin çok tanrılı dine sahip kimi rahiplerinin bu kapıyı açmak için pek çok kurban töreni düzenlediği tarihi kayıtlarda yerini almıştır. Mitolojik anlatımlarda ise Anadolu devlerinin dünyaya geldikleri yer olarak bu kapı gösterilmektedir. Anadolu'nun en eski uygarlıklarından birisi olan Hititlerin başkentinin kalıntıları günümüzde Boğazköy Çorum'da bulunur. Anitta, Hitit Krallığı'nın başkenti olan Hattuşaş'ı çok büyük hazinelerin olduğu tahmin ederek kuşatmış fakat şehirde herhangi bir şey bulamayınca kızarak şehri tamamen yakıp yıkmış ve ünlü lanetini savurmuştur. Geceleyin yaptığım bir saldırı ile şehri aldım. Yerine yaban otu ektim. Benden sonra her kim kral olur ve Hattuşaş'ı yeniden iskan ederse gökyüzünün laneti üzerine olsun. Tüm şehri yıkmasına rağmen kutsal olduğuna inandıkları Plüton kapısına dokunmamışlardır. Daha sonra Anitta'nın soyundan gelen torunu Hattuşaş'ı bu kez Hitit Krallığı'nın başkenti yapacak ve kendisine de Hattuşili adını verecektir. Hattuşaş antik kalıntıları da bugün UNESCO'nun Dünya Kültür Mirasları listesinde yer almaktadır. Kapının bu dönemlerde nasıl görüldüğü hakkında fazlaca bir bilgi yoktur. Ancak Yunanlıları bölgeyi topraklarına katmasıyla kapının ismi Pluto kapısı olarak anılmaya başlar. Plüton'un kapısı o kadar kutsal kabul edilmiştir ki sadece yüksek rahiplerin kapıdan geçmesine izin verilirdi. Bu rahiplerin Kibele olarak da bilinen güçlü bir tanrıçaya ibadet ettiği de biliniyor. Kibele, evrendeki ağ geçitlerinin koruyucusu olarak bilinir ve eski efsaneler Kibele'den zaman ve mekan boyunca hareket etmeleri için gerekli izin alınması gerektiğini sıkça anlatır. İkonografik olarak genellikle diğer dünyaya açılan kapının yanında durduğu gibi tasvir edilir. Plüton'un kapısı insanlık tarihi boyunca anlatılan ve büyüleyici, şok edici mekanlara açılan çok sayıda gizemli alandan sadece bir tanesidir. Siz de kendinize bir bütçe oluşturup buraları ziyaret ederseniz eminim size pek çok şey katacaktır. Elbette ehil kişilerce yönlendirilmediğiniz sürece kolay kolay buralardan ilim alamazsınız. Ancak en azından buralarda bulunup görmenizi, o enerjiyi hissetmenizi canı gönülden diliyorum. Tüm soru, görüş ve önerileriniz için Instagram'dan arkadaşım olarak mesaj gönderebilirsiniz. Gelecek videoda görüşünceye kadar hoşça kalın araştıran insanlar.